Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, AgroShow Eurasia Fuarı'nda Palazoğlu firmamızın standındayız. Yanımızda Dış Ticaret Müdürümüz Fatih Bey bulunmakta. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle iyi fuarlar diliyorum sizlere ve hemen Palazoğlu firmamızın e, sektörün hangi alanında faaliyet gösterdiğini okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica ediyorum.
Palazoğlu bin dokuz yüz elli dörtten bugüne kadar römork sektöründe faaliyet gösteriyor. Bu zaman içerisinde yarım asrı devirmiş bir firma olarak bunun tecrübe birikimiyle beraber kalitesini gün güne artıran bir firma. Şu anda da ihracatta bazı hedeflerini gerçekleştirmiş, bazılarında yarıya gelmiş ama hiçbir zaman yolun sonunu görmek istemeyen, sürekli bu yolda devam etmek isteyen bir firma.
Hedefler biterse aslına bakarsanız bizler de bitmiş oluruz diyoruz.
Evet.
Ne kadar büyük başarılar elde edersek edelim her zaman daha ileriye ve daha üste koymak için çalışmalarımız devam edecek. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz. Şu anda bu fuarda sergili olduğumuz ürünlerimizle alakalı olarak bilgi almak isterim sizlerden.
E, fuara getirdiğimiz ürünlerimiz genelde ihracatta daha fazla kullanılan, daha fazla ihraç olan ürünler. Bir tır tipimiz var on tonluk, çift dingilli yine bir on tonluk ve e, kargo olarak bizim adlandırdığımız genelde yarı romork olarak geçiyor ve on beş tonluk bir romorkumuz var. Bunlar şu anda bizim ihracat hacmimizin hemen hemen bir yüzde altmış yetmişini oluşturan ürünler olduğu için bu fuarda bunları getirmeyi tercih ettik. Bunlar da diğer firmalardan bizi öne çıkaran özelliklerden biraz bahsetmek isterim. En başında birinci olarak sayacağım şey şasedeki kullandığımız materyal. Burada S D elli iki kalite, S J üç yüz elli beş olarak geçiyor. Biraz daha karbonu fazla olan bir malzeme. Bu ne işe yarıyor? Uzun yıllar dayanıklı kalmasını, kolay kolay yamulmamasını, deforme olmamasını sağlıyor. Onun dışında bir de romorklarda biz öncü olarak getirdik bunu. Hala da ilk ve tek olarak devam ediyoruz. Şasemizde ve kapaklarımızda elektrostatik toz boya kullanılıyor. Bunun öncesinde bir kumlama prosesine giriyor. Bu kumlama prosesi şaseyi kaynaktan, kaynak çapaklarından, yağdan, kirden arındırıyor ve çok daha temiz, çok daha güzel, çok daha dokunduğunuz zaman güzel hissiyat veren bir boya kalitesi elde etmemizi sağlıyor. Bizi diğer firmalardan ayıran en belirgin özelliklerden ikisi bunlar.
Aslında tarım sektöründe faaliyet gösteren firmalarımızın, çalışanlarımızın da hayatlarını oldukça kolaylaştıracak ürünler bunlar, değil mi?
Yani metalde, metalin düşmanı pas. Şimdi bu metal çelik paslandığı zaman çok uzun süre boyunca kullanamıyorsunuz çünkü çürümeye başlıyor. Bizim bu yapmış olduğumuz proseslerden sonra bu pası biz olduğunca geciktiriyoruz ve herhangi bir yerinden pas yakalamış olsa da çok yavaşlatıyoruz bu süreci. O yüzden uzun yıllar boyunca verdikleri paranın hakkını kat ve kat görmüş oluyorlar, kullanabiliyorlar.
Bu başarılı çalışmaların arkasında kocaman da bir ekip kadrosu var muhakkak ki. Öncelikle Ar Ge çalışmaları, sonrasında da alanında uzman bir kadroyla çalışıyor olmak oldukça önemli. Ben biraz da onlardan bahsetmek isterim.
Tabii. Bizim Ar Ge departmanımız, bunun dışında ürün iyileştirme için çalışan bir departmanımız ve üretimi sürdürülebilir hale getirmek için çalışan ayrı bir ekibimiz var. Hepsi endüstri mühendisi, makine mühendisi, metalurji mühendisi olarak seçim yapıldı, alım yapıldı. Kendileri bir Sonraki yıla, yani şu anda mesela iki bin yirmi üç yılındaki modeller üstüne çalışıyorlar. Römorklarda neleri daha iyi yapabiliriz? Kullanım deneyimini nasıl daha üst seviyelere çıkartabiliriz? Kendileri römorku ürettikten sonra bir tarladaki çiftçi gibi römorku kullanmaya başlıyorlar ve herhangi bir eksik ya da iyileştirme gerekiyorsa bunları kendileri tespit ediyorlar. Yani bir çiftçi gözüyle bakmaya çalışıyorlar. Bunun için tabii biz onları sahaya da çıkartıyoruz. Kim nasıl kullanılıyor bunları da görüyoruz. Bunun dışında Avrupa'daki üreticileri takip ediyoruz. Ne gibi iyileştirmeler yapılmış. Çünkü ileri adım atmıyorsanız yerinizde de saymıyorsunuz, geri geri gidiyorsunuz. Biz Palazoğlu'nu her zaman bir adım daha ileriye taşımak için gerekli adımları atmaya çalışıyoruz. Bunları atabilmek için de mühendis kadrosunun çok çok iyi olması lazım. Ben şahsım adına bu kadroya da sahip olduğumuzu düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Ben bu keyifli sohbet için sizlere. Son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz burada?
Ben genel olarak tarımla alakalı söyleyeyim. Yani atamın çok güzel bir lafı var. Tarımı hor gören yarını zor görür diye. Türkiye'de tarıma yeterli ilginin, yeterli desteğin verilmediğini düşünüyoruz biz. Komple sektör olarak bence aynı fikir. Bu ülke tarımla kalkınabilir, tarımla beslenebilir. Bundan yıllar yıllar önce ilkokulda da bize anlatılırdı. Türkiye kendi kendine yetebilen bir ülke diye. Şu anda bunu söylemek çok zor. İnşallah o günlere tekrar geri döneriz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.